Pijamaları olmadan da hayatta uyuyamaz bu.
O ne ya?
Yelda Hanım bu sabah geldi. Nereye koyalım?
O tablo Ayşe Hanım'a geldiği için kendisi karar versin.
Olur mu öyle şey Yelda Hanım? Yani siz karar verin.
Aa, olur tabii kızım, niye olmasın?
Evle ilgili konularda Yelda kimsenin fikrini sormaz. Onun için şanslısın, kıymetini bil.
Sağ olsun. Yani ev onun zevkine göre döşenmiş. Bu çok belli ama ben şimdi yanlış bir şey yapmayayım.
Yok yok, yanlış bir şey yapmış olmazsın. Neyse sen onu şimdi bir yere bırak. Ayşe Hanım'la biz müsait olduğumuzda ona bir yer bulacağız, tamam?
Tamam efendim.
Bak görüyor musun? Zamanla buzlar eriyor işte. Hep böyle olur.
Aynen babacığım.
Dün gece de erken geldiniz, duydum. İnsan gibi gittiniz geldiniz.
Evet baba. Sonuçta evli adamız artık. Bize yakışmaz, doğrusu bu.
Aferin oğlum, aferin.
Günaydın.
Günaydın kızım. Samet kalkmadı mı hala?
Bizim aramız biraz limon de baba. Alt odada yatmış.
Samet de alt odanın tadını tattı demek. Kızım, evladım.
Buyurun.
İşin bitince alt odaya in, Samet Bey'i uyandır, kahvaltıya bekliyorlardı.
Efendim ben tabloyu o odaya bıraktım ama kendisi orada değil.
Başka odada uyumuştur belki.
Yok efendim, yani biz sabah ilk iş olarak bütün odaları temizliyoruz ama Samet Bey odasında değilse evde değildir.
Allah Allah. Oğlum siz beraber gelmediniz mi?
Ben önden çıktım mekandan.
Az önce beraber geldik falan gibi bir şeyler dedin.
Ya onlar mutlaka benim arkamdan geldiler diye dedim.
Nasıl ya, siz aynı yerde değil miydiniz oğlum?
Evet baba, aynı yerdeydik. Ama ben dedim hadi kalkalım dedim, erkenden kalkalım dedim. Sonuçta biz evli adamlarız dedim. En azından Samet abi ve ben. Onlar da tamam dedi, biz bir iki dakika daha duralım dediler. Sen git biz arkandan geliriz dediler. Tamam dedim ama çok da geç kalmayın dedim. Samet abi hadi kalkın dedim size.
Nerede ulan abin o zaman?
Şok şok şok.
Aa.
Yiğiterler durdurulamıyor.
Aa, aa, aa.
Muhsin Yiğiter'in oğulları İstanbul gecelerini birbirine katıyor.
Ay Samet değil mi o? Ay vallahi de Samet. Ay.
Sakin ve mütevazı hayatıyla tanınan, mutlu bir evliliği olan Samet Yiğiter bu görüntüler için bakalım ne diyecek?
Samet Yiğiter kardeşinin tahtını salladı.
Abini de kendine benzetmişsin nihayet.
Samet Yiğiter nasıl yakalandı?
Oo, nasıl yakışmış mı? <laughs> Beyler, çakal.
Kerem Yiğiter'den sonra abisi Samet Yiğiter de çapkınlık turlarına başladı.
Ay sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun Samet.
Ay ilahi Samet iki eline iki balonu da takmış. Ay hiç güleceğim yoktu.
Muhsin Yiğiter bakalım bu görüntülere ne diyecek?
Gülme Yelda gülme, gülünecek bir şey yok zaten. Ulan bu ne hal?
Niye ben fırça yiyorum? Ben vaktinde evime dönmüşüm.
Ulan abini bırakıp nasıl geliyorsun? O sana emanetti.
Ama senin dediğin gibi işte abi olan o. Kardeş benim. Koskoca adam.
Allah Allah ya, ulan delirtme beni. Bu sırağa emanet edilir mi o?
Ya bir şey deyin, benim gibi kadının üzerine gül koklanır mı?
Hem de bir tane değil, iki tane koklamış.
Ya durun Allah'ını severseniz kızım, abuk subuk konuşmayın ya. Samet bilerek yapar mı öyle bir şey? Yolda çıkmıştır bu, magazin basını bilmiyor musunuz?
<laughs> Benim yıllardır dediğim şeye geldiniz.
Kes saçma sapan konuşmayı be. Bak telefon kapalı, cevap vermiyor. Şu sırrı ara hemen.
Arıyorum. O da kapalı.
Hay Allah.
Tabii her şey yaşında yaşanacak değil mi yani? Samet durdu durdu vallahi harem kurdu.
Ya Yelda abla o nasıl laf öyle ya? Bir yanlışlık var. Samet öyle harem maram bilmez.
Aa, nasıl bilmez ayol, baksana iki taneyi almış koluna işte. Allah Allah. Bak benim oğluma, bak nasıl duruldu benim çocuğum. Bak, değil mi? Anne.
<laughs> Öyle oldu anneciğim. Ama Samet abi de efendi adamdır. Yengeciğim yapmamıştır öyle bir şey.
Kerem, ben şimdi seni anladım. Sen bu yuvanı kurdun, bizim mis gibi yuvamızı yıkacaksın.
Ne münasebet ya, ona biçim laf.
Ya kesin saçma sapan konuşmayı be. Bugün öğleden sonra şirkete kim geliyor?
Kim geliyor?
Ahmet Bey geliyor. Samet olmazsa o sözleşmeyi nasıl imzalatacağız?
En büyük tedarikçimiz.
Evet. Hemen gidip abini buluyorsun. Çabuk öğleye kadar bul gel, ondan sonra ne yapıyorsan yap. Koş koş. Kızım sen bunların başında ol. Dağıtmasınlar. Hadi yavrum. Hadi koştur sen de. Hay Allah'ım ya.
Muhsin hadi hadi oturma da biz de kahvaltı edelim. Hadi kalk.
Ne kahvaltısı ya? Sinirden yiyecek hal mi kaldı? Nasıl şiştim görmüyor musun?
Televizyonlara da düştük.
Tamam kızım tamam, sen de şoke olma, tamam bulacağız işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?